Sezai! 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 Sezai!
Ne var lan, ne var, ne var, ne var, ne var?
Ya şey benim böyle selektör yaptığım kolu var ya, o yine kırıldı ya.
Ulan Atari kolu kırar gibi haftada bir selektör kolu mu kırıyorsun sen? Manyak mısın oğlum?
C C C C C C C C C Sezai. Oğlum Sezai dedim Morse alfabesinde. Morse alfabesinde bir harf için kaç selektör yapılıyor sen biliyor musun Sezai?
Selektörle iletişim mi kuruyorsun lan sen?
Daha çok küfür edebilmek için Morse alfabesiyle küfür etmek çok kolay ya. Sadece M, N, A ve I harfleriyle mınayla yetmiş altı çeşit küfür edebiliyorsun. Ama farlar kapalı kaldı selektör kolu kırılınca.
Karanlıkta gidemiyorsun tabii.
Ne alakası var acaba Sezai? Hilmi ışığa ihtiyaç duymaz. Karşıdaki bana selektör yapıyor, ben cevap veremiyorum. Sanki aklıma bir şey gelmemiş gibi oluyor. Tarih bunu yazmaz Sezai. Yazmaz. İskele arabanda. Sintireyi boşalt. Tornistan. Bodoslama, bodoslama. Al sana köpek. Al sana.
Kaptan, ne yapıyorsun?
Selektör yapıyor hayvan, görmüyor musun?
Kaptan, deniz feneri o.
Fark etmez. Deniz feneri de olsa büyük Hilmi affetmez. Güneş ufuktan doğar, güneş ufuktan doğar. Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey. Deniz feneri mi lan o? Bakayım. Lan deniz fenerine çarpacağız. Alarga, alarga. Hilmi böyle şeylere gelemez. O ne lan?
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Bütün patronlar böyle geç mi gelir ya? Dört tane yakı sattım sabah namazından çıkan dedelere.
Oğuzhan sen deli misin? Eczanenin açılış kapanış saati belli. Nöbetçi değilsen açamazsın o saatte.
Allah Allah, açtım diyorum inanmıyor ya. Görmedin tabii böyle girişimci aklını almıyor değil mi? Hem baskülü de tıkmışsınız tezgahın arkasına. Buradan geçen müşteri nereden bilsin eczanede tartı var. Şu vitrin mantığını kavra azıcık Eda.
Ay ne diyorsun sen ya? Bu tartı ne?
Vallahi ben de onu soracağım, soramıyorum. Oyunlu tartı nedir kardeş? Tetris falan mı var içinde?
E, efendim tartılmadan önce kaç kilo olduğunuzu tahmin ediyorum, sonra tartıyorum. Tutturmuşsam iki lira, tutturamazsam tuttuğumla kalıyorum bedava.
Hadi tart bakalım.
<laughs> Hadi tartalım bakalım. Şöyle. Hop. elli altı nokta dokuz. Çıkın tartıya.
Ne kadar?
İki lira alayım. Teşekkür ettim. Sağ olun. Tartayım mı abla?
Hak etti tartı.
Abi şöyle bir alayım ben. Hop, aman, aman.
Oğuzhan ne yapıyorsun? Dur!
Kıpırdamazsan daha hassas tartarım. elli beş.
Olur. Yalnız ben hızlı sayamıyorum. Sen say. Bir.
Tamam dur lan. Ne yapıyorsun lan sen? He? Ne yapıyorsun? Ben bile kızın üstünde gelinlik varken anca öyle hayal edebiliyorum. Zibidi. Ne konuştuk lan biz seninle? He? Ne konuştuk? Biz sen ne, ne konuştuk?
Abi ben tartıyordum ablayı.
Şuursuzun ettiği lafa bak. Ulan o söylediğin kelime öldür beni ile eş anlamlı lan.
Abi oyunlu tartı oyun olsun diye kucağıma aldım Eda ablayı ben.
Ulan siktirtme oyununu. Milletin anasıyla bacısıyla oyun mu olur lan? Senin evcilik çağın geçmedi mi? Ha?
Tamam abi tamam tartmam. Tövbe ettim. Süper gücümü kullanmayacağım bir daha.
Başlatma süper gücüne.
Bir şey düşürdüm.
Bu şey ya benim göbeğimin pamuğu ani hareket yapınca düşmüş. Yuvasından fırlamış. Onu yuvasına geri yerleştireyim de vücudumun ağırlık merkezi kaymasın. Siktir git. Siktir git. Ulan Eda! Bana bak birisi gelir de kucağıma mucağıma alacağım der, şeker vereceğim der almayacaksın lan.
Tamam.
Gir lan dükkana. Gir. Feramuz abi sahip çıkın. Sikeceğim şimdi. Tartınızı da.
Pinokyo bu işler nasıl olacak ya?
Abi. Ne işin var lan senin burada? Bir şey mi oldu Feyyza'ya yoksa?
Kimseye bir şey olduğu yok oğlum. Az bir sakin ol lan. Bana acilen yirmi lira lazım abisi. Sağlam posta yedim Şükrü'ye. Bir de sen beni niye aradın, niye dükkanda değilsin?
Dükkandaydım ya. İçim sıkıldı abi. Ne olacak bu Eda işi ya?
Bana mı soruyorsun? Unuturum ben onu, sen dert etme.
Ya o anlamda söylemedim abi ya.
Cevap veriyor.
Ya benim karşımda başka kadın olmadıkça ben hep Eda'yı düşünüyorum abi. Bir de böyle kıskançlıkla uyumlu bir his başladı bende. Ne olacak bu Eda işi ya?
Ya oğlum ben sana niye dükkanda değilsin diyorum. Senin verdiğin cevaba bak Metin. Babam toplamış çetesini, motoru çalıştıracak. Sen hala kız peşinde koşuyorsun.
La bir tek benim mi motor? Sen niye dükkanda değilsin?
Ya benimkisi eski eş problemi abisi. Benim eski kocalık onurum söz konusu burada. Bu çuvalın içinde ne var görüyor musun? Benim deham eskicilere peşkeş çekilmiş. yirmi liralık depozito karşılığında eczaneye rehin bırakmışım ben onurumu. Senin söylediğin şeye bak ya. O yirmi lirayı alacağım ben şimdi götürüp Şükriye'nin suratına çarpacağım.
Eski kocalık onurunla geldin kardeşinden para mı dileniyorsun? He? Abi yürü gidelim dükkana motorun başına yoksa giderim ben Eda'nın peşine.
Oğlum niye anlamıyorsun sen ya? Dükkana git diyorum. Ben eczaneye uğrayıp geleceğim lan.
Gitmiyorum lan. Anca beraber kanca beraber. Yürü beraber gidiyoruz. Sen niye gitmiyorsun?
Ya oğlum mal mısın sen ya?
Malım lan.
Nerenin malısın lan sen?
Sevgiyle anmalı.
Bor işine girdim. Varil varil borları istifliyorum inceden inceden. Çok rahat değilim ama. Sonuçta risk var. Ve Hilmi riski sadece yatakta pampit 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 up yaparken sever. Hilmi kim? Hilmi mi kim? Hilmi ulan Hilmi. Adama bak ya. Koskoca Hilmi'yi tanımamazlıktan gelerek hava atıyor ya. Haddini bil. Fakir. Hilmi, Hilmi, Hilmi.
Şu küçük dağları görüyor musun?
Gördüm.
İşte onların kırk dokuz yıllığına işletim hakkı bende. Bildin mi şimdi Hilmi? Hı?
Yok vallahi. Bilmedim abi.
Büyük dağların işletim hakkını da alacağım. Para mutluluk getiriyor be doktor. Ne diyordum? Cep telefonu ilk çıktığında sabit telefon fabrikasını satıp cep telefonu işine girdiğimde de böyle olmuştu. Evet, hatırlıyorum.
Ben doktor değilim ki.
Cevap verme bana! Cevap verme! Özel üniversite sahibi insanım ben. Bak benim kafamı bozma. Allah'ıma seni tıp fakültesine sokar. İki yılda doktor olarak mezun ederim, sürünürsün. Polemiğe girme benimle. Hilmi polemiği sadece yatakta pampit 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 up yaparken sever.
Ben kalksam artık. Geç kalınca patron laf yapıyor da.
Kaç para ya senin patronun? Otur iki dakika. Hilmi içini döküyor sana. Bak Hilmi içi deriye çok iyi gelir ya. Yüzüne gözüne sürürsün, baby face olursun. Çok sağlıklı besleniyorum ben. Bir de böyle düşün.
Hilmi Bey, bir psikiyatriste falan görünseniz. Bir de boş damacanayı verseniz de ben gitsem artık.
Boş damacana şişesi. Anam bakayım. Kıl var lan bunun içinde. Ya bırak Allah aşkına. Bayağı kıllı suyu bana kakalamaya çalışıyorsun ya. Ben buna para vermeyi kesinlikle düşünmüyorum. Benden söylemesi.
Abi öyle saçma şey mi olur? Şimdi koydum gördüm.
Kaç lira lan bu su? Sekiz mi? Tamam ben sana dört lira vereyim, görmemiş ol. Ya da görmüş ol. Bak ben hayatımın on beş yirmi beş yaş kısmı arasında bu taktikle öğle yemeğine hiç para vermedim aslanım. Sen kiminle dans ediyorsun acaba? Hadi hadi. Buyur. Ne yapıyorsun lan? Aç avucunu. Aç. Aç aç aç. Bir, iki, üç, dört. Bu kıllı damacananın parası. Bu da sus parası. Hadi bakayım. Nasıl oyalama beni. Oyalama, işim gücüm var benim ya. Bak bir de dolaba çarpıyor. Köpek! Dikkat etsene. Üç kuruş para alıyorsun, beş kuruş zarar veriyorsun. Köpek! Köpek! Beni borlarımla baş başa bırakın. I am big boring. Kokuyor mu lan bu?
İki, bir, başla. Hadi lan Kartal, daha hızlı lan.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Lokumda boncuk bulma yarışması Şerif abi. Bir tane lokumun içinde boncuk var, artık kim önce bulursa.
Aa, İyiymiş, iyiymiş. Bana bak, ne zaman biter işiniz?
Bitirdim lan lokumları. Hani boncuk? Boncuk yok Deniz. Boncuk nerede lan?
Lan boncuklu lokumu da yemişsin mal. Kartal gitti yüz liraya.
Ulan lanet olsun ya. Yine boncuk bokumdan çıkacak. Halbuki hiç de sevinilecek bir şey değil ha. Atalarımız niye böyle bir deyimi tercih ettiyse arkadaş.
Şu tarafa gelin, şu tarafa. Gel, Sabilerden uzaklaşalım. Deniz, oğlum senin namını çok duydum. Bana bir karı bul.
Şok artık. Buyur abi.
Karı karı, bir karı bul.
Ulan bunca yıllık arkadaşım ben bile lafa böyle direkt giremedim. Adam oyuna girer girmez kaleciyle karşı karşıya kaldı lan.
Ne yapacaksın abi karıyı?
Ya Deniz.
Söyleme. Sakın söyleme abi.
Lan Deniz. Deniz bu nasıl bir canavar lan, yanındakinin lokumlarını yiyor.
Ya Deniz abi al şu hayvanı yanımdan ya.
Buldum buldum. Sayı sayı sayılır değil mi?
Cınnah sayılır.
Vallahi gençler resmen kanunda boşluk buldum.
Ne diyorsun dayı sen ya? Birini mi öldüreceksin?
Yok lan. Ne kadar itlik, ne kadar bokluk yaparsam yapayım cennete girmenin yolunu buldum. Torununun torununu görünce direkt cennete gidiyormuşum lan.
Ee?
Da zincirin son halkasında biraz arıza var. Torunumun oğlu biraz mal. Bir kadın görse altı pasta topla buluşan güve gibi kala kalıyor sıpa.
İyi de bizden ne istiyorsun sen dayı ya?
Senden bir şey istediğimiz yok lan kılıçsız battal gazi. Bundan istiyorum. Deniz bizim oğlana bir karı bul.
İyi de bulduğumuz karı oğlanı beğenecek mi peki? Öyle deveyi görmeden paçaları sıvama.
Deve. Deveyi.
He?
Dereyi görmeden mal.
Dereyi? Dere? Paça. Paça. Ha? Ha? Ulan ben de diyordum ne sapıkça bir atasözü ha. Mecbur kalmadıkça da kullanmıyordum. Meğerse ne güzel bir manaya geliyormuş.
Ya Kartal. Neyse. Abi biz öyle şeyler yapamayız kusura bak.
Vallahi siz bilirsiniz gençler. O zaman ben de size musallat olayım bari ha. Ne yapayım?
O zaman ben elimdeki numaralara bir bakayım ha. Kartal ne dedin?
Hala yola gel.
Deniz! Deniz! <laughs> Resmen karnında boşluk buldum lan.
Lan bir gel amına koyayım bir gel. Tövbe tövbe.
Seçemedim, hepsini aldım Edoşko. Al benim malımı, mülkümü sen ye.
Emrah, iki dakika suluk yapma. Ciddi ciddi konuşmamız lazım.
Seni hayran hayran izlediğime bakma, dinliyorum. Ulan ne ince işçilik be.
Emrah, bizim ilişkimizde olmayan neydi?
Cinsellik.
Öyle değil. Olmayan, yani yürümeyen neydi?
Cinsellik.
Lan!
Tamam ya tamam. Vallahi bence hiçbir şey. Ülke zor günlerden geçiyordu. Sen de bundan olumsuz etkilendin o kadar.
Emrah, kaçak göçek cevap verme. Neden ayrıldık biz?
Ben seni aldatmaya yeltendim.
Heh, hem de kiminle?
Seninle.
Ay kulağa ne garip geliyor değil mi?
Hı.
Yahu sadakatini ölçmek için sahte profil açtım Facebook'tan. Üç cümle yazdım sana. Dördüncüyü yazarken ev adresini göndermedin mi?
Gönderdim evet.
Kapına gelmedin mi? Kapıya bornozla çıkmadın mı?
Çıktım ama sen olduğunu biliyordum. Yemin ederim bak yemedim demek için.
<laughs> Ben de onu yemedim işte. Birlikte olamayız Emrah. Biz Gülben'le Hülya'yız. Aziz Yıldırım'la Alex'iz. Ata Demirer'le Ferdi Tayfur'uz. Olmaz artık. Geçti bizden.
Bir konuya hazırlanaydın, giriş gelişme yapaydın, sonuç odaklısın, hiç partnerini düşünmüyorsun Edoşko.
Emrah, ben senin hazmedemediğin bir ilişkinim o kadar. Ağır mı yaptın, nedir sürekli deniyorsun? Olmayacak.
Baloncu!
Abi benim balonlarım onlar.
Nereden senin? Havaya bıraktın sen. Tutmasam gidiyordu. Baloncu! Baloncu!
Ya bugün ne kadar kötü bir gün ya.
Pardon. Sağa yanaşabilir miyim?
Bağa mı yanaşacaksın? Nasıl teklif be?
Sağ hanımefendi, sağ. Müsaade ederseniz sağ tarafa yanaşıp eşya yükleyeceğim.
Akşam gelirsin kardeşim, dükkanın önü kapanır. Hadi, hadi güle güle. Senin aklın nerede kızım? Ha? Bütün dünya peşinde mi koşturuyor zannediyorsun? Az kendine gel lan.
Aklım nerede? Ya Metin, hani sen bana bir şey söyleyecektin. Yani ya şimdi söylerim ya da sonsuza kadar susarım diyordun. Susacak mısın?
Ya ama benim hayallerimdeki gibi değil ki şu anda Eda ya. Ben böyle doğru yeri ve doğru zamanı bekliyorum Eda.
Senin hayallerinde nasıldı Metin? Bari biraz anlat.
Ya işte ikimiz öyle sokağın ortasında konuşuyorduk. Yağmur yağıyordu Eda. Ama çok. Öyle kenetlenmiştim ki gözlerine. Yağmur damlalarını seçebiliyordum. İkimiz de sırılsıklam ıslanmıştık. İnsanlar etrafta şemsiyeleriyle koştura koştura bir sağa bir sola gidiyorlardı. Bense zerre umursamıyordum. Zaten sırılsıklamım. Yağmur ne?
Sonra Metin?
İşte sonra ben bir delilik yapıyordum Eda. Tutuveriyordum ellerinden. Sonra sen böyle gülümsüyordun. Sonra yağmur diniyordu. Sonra da çok güzel bir gökkuşağı çıkıyor şuracıkta. Sonra da diyorum normal bir gökkuşağı çıkıyordu şuracıkta. Aha çıkmadı, sıçtık şuracıkta. Niye çıkmadı ya, ne güzel gidiyorduk. Ee, sonra diyordum ki...
Metin.
Dur lan konuşsun odun parçası. Ne diyebilir ki?
Eda, sen bana gelirsen Eda öyle sıradan bir geliş olmaz o. Bahar gibi gelirsin bana. Sen benim yüreğime düşen ilk cemresin be Eda. Hemen kandım, o yüzden açtım ben çiçeklerimi. Ya bana bahar gibi gel ya da giderken ardına bile bakma. Yalancı cemreymiş derim, solarım Eda, hasat kırarım.
Lan gözümün önünde Geppetto Usta Pinokyo'yu yontsa, Pinokyo denen odun parçası dile gelse bu kadar şaşırmazdım. Ne oluyor lan? Eda koy hadi tekmeyi.
Sen bana gel dersen ben sana gelmem ki Metin.
Seni istila ederim. Kılıçtan geçiririm aklından geçirdiğin diğer tüm kadın isimlerini. Tacımı giyer, sağ yanına oturuveririm.
Altınlar dağıtırım lan bu sokakta. Bayram ilan ederim bugünü. Kalemi kuvvetli birilerine aşkımızı yazdırırım. Ki birkaç tane var öyle tanıdığım. Destanlaştırırım lan Eda ile Metin'i. Seni seviyorum mavi gözlü minyon.
Senin esprine sokayım. Seni seviyorum Metin. Ne yapıyorsun lan manyak mahalle ortasında?
Doğru diyorsun, gaza geldim hemen. Dükkanı kapattım. Gel.
Vay babayın kemiğini. Lan rakip gole giderken fair play deyip dalmadım ayağına. Kırmadım kemiğini. İlk yıldız atağımda attı golü. Lan Hırvatistan maçında rakibini düşürmeyen Alpay'a çevirdin beni Metin. Metin. Ne ben Sezar'ım, ne de sen Brutus. Ne ben sana kızarım, ne de zat-ı şahanem bana küs. Bundan sonra seninle ben düşman bile değiliz.
Hiçbir zaman aynı anda aynı şeyi yapamayan biz bu kıza aynı anda aşık olmayı başardık, öyle mi?
Ben niye aşık olmadım lan? Odun muyum lan ben?
Bu kızı etkilemenin bir yolunu bulmamız lazım. Şöyle yapalım. Siz gidin laf atın, ben de gelip sizi döveyim.
Sen onu bir geçeceksin reis.
Tamam lan, laf atmayın, ben zevkine seni döveyim.
Bir hoşlantı var ama aşk gibi de değil yani.
Kız bana laf atsın, ben sizi döveyim istiyorum. İyice ayarlarım bozuldu yeminle. Bu aşk çok kötü bir şeymiş.
O zaman bu problemi kitaptaki en eski yöntemle çözeceğiz.
Kitaptaki en eski yöntem ne reis, açık ol.
Düello. Tabii ben seri başı olduğum için birinci torbadan kuraya giriyorum. Yani kazanan benle düello yapacak. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sırt sırta veriyorsunuz. On adım atıyorsunuz. Dönüp birbirinize ateş ediyorsunuz. Artık kim kimi vurursa.
Tamamdır reis.
Yalnız herhangi bir yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için hepimiz bir ona kadar sayalım. Bilen var, bilmeyen var. Sonra erken döndü, geç döndü olmasın. Ellerimizi yumruk yapıyoruz. Saymayı bitirdiğimizde hiç kapalı parmak kalmayacak. Başla. Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben bittim.
Ee, oğlum yarış yapmıyoruz da sen niye ben bittim diyorsun?
Kusura bakma reis. Rekabetçi bir yapım var. Birisi El Fatiha deyince de ilk ben ellerimi yüzüme süreyim diye hızlı hızlı okuyorum.
Kes. Oğlum dokuz, bu on.
He.
Bu çocuk niye böyle oldu ya? Verin sırt sırta.
Başlayın düelloya.
Bir, iki, üç, dokuz,
İki, üç, dokuz, on.
Kuşlar?
Sen kuşları boş ver beyler. Bu nasıl bir nişan alma? Bu nasıl bir çaplık lan?
Bizde sıkıntı yok reis. Silahlar bozuk. Kalibrasyon gitmiş.
Elim, elimi, elimi, elimi.
Bak işte buyur.
Lanet olası pislik. Senin derdin ne ha?
Dur ben çözeceğim. Dur, dur, dur. Biraz daha yana, biraz daha yana.
İşte bu niye buraya önüme niye?
Şimdi çözdüm olayı.
Sık.
Şimdi çözdüm.
Ee, yapma lan.
Yapma.
Öyle değil. Olay. Dur dur dur. Yapma.
Kalibrasyonunu sikeyim senin ben.
İşte bak. Tanesi yirmi liradan iki alana bir bedava diye silah alırsan böyle olur. kırk yapıyor. İkisi kırk yapıyor. Silah meselesini bizim acil çözmemiz lazım. Toparlanın. Eve gidiyoruz.
Seyirciler hazır mıyız?